Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Farming Simulator 2013 oynayacağız.
Bir dakika abi, bir dakika, ne oluyor ya?
Hop.
<laughs> Abi adamlar bir saniye abi dur, kanallar mı karıştı ya?
Ne oluyor ya? Ne?
Bir dakika dur.
Abi sen nereden çıktın ya?
Abi bu benim oyunumdu, gözünü seveyim, sen ne ara geldin ya?
Abi ben bunu tek çekecektim.
Abi ne oldu sana? Lan ben de bunu tek çekecek.
Abi valla
Abi benim tarlamda sen nasıl video çekiyorsun ya?
abi bu ortak tarla yalnız bir. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kanal şaşırmadınız. <laughs> Garbarius'ta değiliz. Oyun Portal'dayız. Garbarius kendine video çekecekti ama son anda yakaladım abi. Değil mi?
Buraya da damladın abi, tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, Farming Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs>
Tabii ki Garbarius'tan Cem'le birlikte.
Aynen abi.
Bılbıl'ın işi vardı abi, o gelemedi. Biz de ikimiz dedik işte soruyorsunuz abi Farming nerede, Farming nerede? Alın size Farming. <laughs> En son biz bu yamalı donla uğraşıyorduk değil mi Cem?
Abi ben vallahi hiçbir zaman anlamadım zaten <laughs> neyle uğraştığımızı da.
Abi <laughs> kötü bir fikirdi, kabul ediyorum. Fikir bana aitti. <laughs> Ve bu berbat fikrin bütün sorumluluğunu kabulleniyorum abi.
Hayır, bir de desteklendi ya bu fikir. O güzel olur abi falan diye.
<laughs> Aynen abi. Adamlar da yani bizi destekleyen takipçiler de taklaya geldi.
<laughs>
Biraz fena oldu abi.
Benim işim temizlemek abi. Ben hiç uğraşmıyorum.
Aynen. Ya Cem'cim, biz şimdi bu diving falan olayına girdik. Okyanusa falan daldık. Ya şimdi bu güneşin alnında <laughs> tarlada çalışmak da biraz sıkıntı oluyor abi bizim için.
Abi biz terleriz yine, senle dalışa gideriz ya. Fark etmez yani.
Aynen değil mi? Arkadaşlar isterse diving'i bol bol yaparız abi. Bizim için sıkıntı yok.
Aynen abi.
Şimdi Cem'cim burayı biz toparlıyorduk. Ya şimdi ben kayıt dışı hani burayı toparlayayım. Ondan sonra zamanı 120x'e alayım falan filan dedim. Para yapalım ama ya şimdi her detayını arkadaşlar görsün. Lan 20 bölümdür şu kıçı kırık biçer döverle çalışıyoruz. Yemin ediyorum ya.
Artık bir değiştirelim abi teknoloji hani.
Aynen ya. Teknolojiye ayak uyduralım ya.
<laughs> Aynen.
Sanki anasını satayım 1940'larda yaşıyorum. Şunun haline bakar mısın ya? Gerçekten berbat abi.
Abi şimdi bizim olayımız şu tarlayı bir temizleyip sıfırdan yeni bir başlangıç mı yapmak olacak?
Kesinlikle abi. Tarlayı temizleyeceğiz. Sıfırdan bir başlangıç yapacağız abi. Yalnız tek ekin ekeceğiz bu sefer.
<laughs> Aynen abi.
Aynı olaya girmeyeceğim. Ya arkadaşlar demişler işte abi römorkların arkasına hani başka bir römorku bağlayabiliyorsun. Böylece hani farklı ekinleri farklı römork alırız da abi ya bir ton römorkla uğraşıyorsun. O yüzden sıkıntı. Biz şimdi tek ekin ekeceğiz.
Açıkçası hangisinden en çok para alırsak abi ona geçeceğiz.
Öyle yapalım abi de bir an önce para biriktirip dediğin gibi bu teknolojik şeye ayak uyduralım ya.
Abi yeter artık ya. 20 bölüm oldu be kardeşim.
Abi ben yani 20 bölümdür yokum da olduğum bölümlerde de temizlik yapıyorum, bıktım yani.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Vallahi bıktım.
<laughs> Arkadaşlar Cem'e diyorum ki abi gel diyorum bir işte farming falan atalım. Adam ne zaman gelse temizlik yapıyor. <laughs> Adam şüphelenmeye başladı. Ulan bizi temizliğe mi çağırıyorsun sen falan. Abi ne yapalım ya? Bir şekilde burayı adam edeceğiz. Ben şunu bir dakika. O yapma abi. Bir dakika dur. Tamam, tek seferlik işi iptal edelim şimdilik. Cem'cim ben satayım abi. Arpa mıydı ya bu? Arpaydı galiba, evet. Ben bunları bir satayım geleyim. Bu kendisi orada toparlasın ne toparlayacaksa.
Tamam abi sen sat. Bu arada şey <laughs> başka bir şey yapmıyorum.
Sen de temizle abi. <laughs>
Şey dolarsa ama gelir şey yaparım yani.
Tamam abi, sen o zaman ona dikkat edersin.
Aynen.
Dolarsa burada remork var zaten. Her türlü alırsın yani.
Aynen.
<clears throat> Arkadaşlar 68.648 dolarcığımız var. Artık bir şekilde abi olaya gireceğiz ya. Ya ben bir güneş paneli almak istiyorum. Ya bizi aslında taklaya getirdiler abi. Yok işte güneş paneliydi bilmem neydi. Yok güneş paneli değil pardon. Arı kovanıydı bilmem neydi.
Ya o arı kovanı facia ya.
Onları al abi dediler falan. 20 bin lira verdim ya. 20 bin dolar verdim tanesine.
Şimdi zengindik yani.
Neymiş efendim, saatte 50 bin dolar akıtıyormuş. Ya geçeceksin abi onu.
<laughs>
Beyaz mı üretiyor oğlum o? <laughs> Ne 50 bin dolar akıtacak?
Abi şey ya biz bir rüzgar şeyi alalım.
Bu, hayır, Breaking Bad'deki gibi meth mi üretiyor abicim o? Ha? Walter White mı çalışıyor için?
Abi biz o işe girelim mi?
<laughs> Meth işine mi abi?
Bir- Aynen biz bırakalım bu şeyi falan.
Aynen. <laughs>
Boşuna şey, neyse bizi şimdi içeri atarlar falan. <laughs> Hiç gerek yok.
Aynen. Aynen abi. Ben Walter olurum, sen de Jesse Pinkman. Hadi bakalım. <laughs> Ya o bug'mış tamam mı? Bu adamlar oyunu falan güncellememiş galiba. <laughs> Yeni güncellemeyle gitmiş. Aldırdılar bize 10 tane 20 tane şey. E tabii biz de abi noobuz. Bilmiyoruz. Çözmeye çalışıyoruz oyunu.
Değil mi? Yani bir sıkıntı.
Aynen. Yalnız öğrendik ama abi bayağı bir şey oldu ya.
Bunda işçi mi var ya bu?
Abi işçi var onda. Şeyde biçer döverdi değil mi?
Aynen bu niye çalışmıyor abi?
H'ye bas abi. Hatay'ın H'si.
H'ye basarsan şey oluyor.
Tamamdır, bastım.
İşçi dağılıyor. Maaşına son, işine son. Maaşına zam, işine son veriyorsun abi.
Ben yani adam çalışmıyor bir de burada durmuş.
Terbiyesiz. Orada niye durmuş biliyor musun? Terbiyesiz herif. Bak sağ tarafta arpa vardı. Hiç onları alayım demiyor. Öyle kazık gibi bekliyor orada. İşte biz de bunlara böyle para veriyoruz. SSK artı yol artı yemek.
Bunları kovacaksın yani başka.
Adam abi kovacaksın yani. Maaşına zam, işine son vereceksin bu adamların.
Aynen.
<laughs> Abi şimdi o niye almadı biliyor musun? Yanındaki farklı bir ekindi işte abi bak. Lan yamalı don gibi yaptık, böyle sıkıntıya girdik ya.
Ben alayım bari şunları abi ya. Ortada <laughs> ince bir valla <laughs> ülke bayrağı gibi olmuş ya.
Al abi. <laughs> Al, al abi sen al. Aynen ya. Evet. Ne abi şimdi olayımız ne bizim?
Sen neredesin abi?
Abi geldim ben. Şimdi sen ne yapıyorsun? Alıyor musun abi?
Aynen, bir sıra kalmış, şunları alayım bari abi.
Tamam sen onları al abi. O zaman ben de senin işi alayım.
Hop.
Evet, temizleme işini alalım. Zaten onları aldıktan sonra Cem şey yapalım ya.
Ne yapacağız abi?
Sen söyle. Zamanı hızlandıralım, biraz para gelsin arı kovanlarından. Hani diyorlar ya arı kovanından <laughs> zengin oluyoruz falan.
Abi biz şey yapalım ya. Bunların hepsini çürütelim abi, sonra <laughs> temizleyelim. Yani ne bileyim.
Aynen.
Sıkıntı ya.
<laughs> Gıcık oldun değil mi?
<laughs> Abi çok sinirliyim de şu an. Hani büyüğümsün bozuntuya.
<laughs> Of of of.
<laughs>
Abi biçer döverin önündeki cihazı kafana fırlatacağım diyorsun. <laughs> Abi bu nasıl bir fikirdir ya?
Ya ilk bir şey geldi değil mi?
Harbiden.
Bir zekice geldi hani.
Tabii çok zekice geldi. Böyle tarlamız büyük ya. Hani oradan onu ekelim, buradan bunu ekelim. Böyle biraz
Abi en fazla en fazla iki farklı şey alırmış ya.
aynen iki farklı. Yarısını böleceksin diğerine. Hani yarısını kanola ek, yarısını da buğday ek diyelim atıyorum.
Aynen.
Öyle olacak abi. Yoksa böyle 3-5 farklı şey ektiğin zaman böyle taklaya geliyorsun.
Abi ben şimdi bunu neye boşaltayım? İkisinde de şey mi var?
Abi şeye boşaltabilirsin. Bak benim sendekinde de arpa var galiba ya. Tamam tamam, sendekine boşaltabilirsin abi.
Aynen, ben gidiyorum şuna boşaltacağım ya.
Tamam abi. Cemcim 76.179 dolarcığımız var.
E yine iyi ya.
Fena değil. Onları da toparlayıp gerçi şeyde de var ya, depoda da bayağı bir arpamız var. Aslında onları satsam mı ben, ne yapsam?
Abi sat, onlar da para yapsın yani ne kadar para yapacaksa.
Aynen değil mi?
Buğday falan mı vardı? Biz buğday da ekmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam ama sen şu an o römorka şey attın değil mi? Arpa attın. Arpa vardı onda.
Aynen öyle bir...
O zaman ben bunu işçiye dayayayım abi. Gideyim buğdayları da satayım bakayım ne varmış orada.
Tamam, römorku mu götüreceksin?
Aynen bu burada var benim römork zaten onu götürürüm. Şöyle yapalım. Sen çalış abi çalış hadi. Bekleme yapma. Taklacı. Ulan bunları da veriyorsun abi. Boş boş beleşten para alıyorlar senden.
Aynen. Şimdi abi ben bunu boşalttım. Şunun tarladaki şeyler olmuş mu?
Abi yeşiller değil de sarıları alabilirsin.
Tamam, onları alayım bari.
Sen onları toparla abi. Yeşiller olmadı daha. Şimdi sen onları alınca ben 120x yapacağım zamanı. Hem biraz para akar. Bu arada biz şeye hiç bakmıyoruz ya. Dur bir bakayım. Oo, patates bayağı bir zamlanmış ha.
Tabii bizlik bir durum değil herhalde.
Dinner'da. <laughs> Yok abi. Biz patates olmuş. Biz patates olmuşuz abi. Aslında tam bizlik bir durum da. İşte. Kanolamız var mı bizim hiç ya? Bir bakayım abi.
O
Birikmişse alırız. Taklacı. Evet. Kanola var. Oo, bir sürü kanolamız varmış bizim. Çok güzel.
sat sat abi.
Sat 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 <laughs> abi, elden çıkart hepsini. Hepsini elden çıkart. Güneş paneli alacağım. Bak eğer güneş paneli de kazandırmazsa kafanızı atarım arkadaşlar. Burada abi bir sürü arı kovanı aldık arka tarafta.
Duruyor boş boş yani.
Boş boş duruyor. Bak 76.141 hala. Zamanı bir hızlandıralım bakalım. İşte diyorlar ki abi zamanı hızlandır bekle. Hani bekle de çok fazla vermiyor. Öyle sizin dediğiniz gibi değil. Herhalde güncellemeyle onu meti çıkartmışlar abi aradan.
<laughs>
<laughs> Herhalde bir önceki güncellemede farklı şeyler yapıyorlardı.
Sen ne yaptın abi bu arada? Şey sattın mı, ne yaptın?
Abi satıyorum. Şimdi burada Train Simulator var. Tren istasyonu var Cem'cim. Oraya bir satış gerçekleştireceğim kardeşim. Evet şuradan bir geçelim. Lan şu şeye giriyor mu acaba? Orayı bir deneyeyim bakayım. Tünel var burada. Trenlerin geçtiği. Kesin görünmez duvara çarparız.
<laughs> Abi taklaya gelmedi orada.
<laughs> Aynen. Oo abi evet. Kanola güzel para getirdi. Hadi abi 90 bini tamamla, çok güzel. Tamam. Cem'cim artık 90 bin dolarcığımız var.
90 bin güzel güzel. Eskiye göre iyiyiz abi yine.
Güzel. Aynen aynen güzel. Abi depoyu doldurduk ya artık yani dolsun ya yeter.
Şimdi ben bunları aynı römorka koyamayacağım değil mi?
Satalım biraz para kazanalım. Yok abi. Hop. Ulan ne dedim sana? Görünmez duvara çarpacağım dedim bak.
Çarptım mı abi?
Karanlık aslında duvarmış. Giremiyorum içeri.
Yok, ayına eksi puan verdim. Niye giremiyorum abi? Şu treni de kullanmam lazım benim falan. <laughs> Tren simülasyonu mu lan bu?
Yalnız bizim yine klasik lag var oyunda.
O Allah'ın emri zaten Cem ya.
<laughs> Aynen abi. Neyse sıkıntı değil, ben alıştım.
Sıkıntı yok. Artık Farming 2015'te olayı bitirirler gibi geliyor bana.
Farming 2015'e de deli bir giriş yapacağız.
Evet arkadaşlar. Muhteşem bir giriş yapacağız. Oyunu işte uzun bir süre oynayacağız arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Abi Spin Tires'a çok benziyor. Bak geçen de söyledim aynısını. Grafikleri gerçekten benziyor Cem. İnşallah yani onun gibi bir dinamikli, yani oynanış dinamiğinde bir oyun olur. Gerçi çok pis taklaya geliriz ama.
Ya o kadar da zor olmasın da abi. Yine bir benzesin az bir şey.
Evet, çok zor olmaz.
Çamura batma falan filan böyle değişik değişik.
Aynen aynen. Bu çamur olayı güzel olur.
Vallahi cidden hoş olur.
Yani görüntü ve hani zorluk bakımından haklısın. Çok fazla zor olmasın abi, yani o kadar da değil.
Daha şimdi şey yapamıyoruz.
Aynen, biz daha baksana bu lastik top gibi fırlayan traktörlerle bu işi beceremedik. Daha biz ona girersek taklaya geliriz. Evet abi, ben biraz daha kanolamız varmış. Onu da ben satacağım Cem. Ben satış işlemlerini yapayım abi. Biraz para yapalım ya.
Aynen sen onları yap abi, ben de şunu boşaltıyorum şimdi.
Şimdi abi acaba 90 bine ne alabiliriz? Yeni bir biçer döver alabilir miyiz ya? Kaç paraydı lan? 90 bin falandı galiba.
E,
Neyse şunu bir şey yapayım da.
para yetiyorsa hiç acıma ver abi.
Aynen aynen, yok vereceğim zaten ya. Olmazsa senin şu an kullandığın biçer döveri satarım. Üstünü denk getiririm. Gaymeleri sayar veririm abi.
Abi bizim kredi borcu vardı, o ne oldu?
Sıkıntı yok. Abi ben banka müdürüyle konuştum.
<laughs>
<laughs> Dedim ki bak kardeş.
İşler kötü falan diyor.
Aynen işler kesat. Abi dedi ayıp ediyorsun ya dedi, lafım olur falan. Sonra tabii sonra güvenlik güçlerini evime gönderdi abi.
Anlayışlı adammış.
<laughs> Tabii orada bir şey yapacağımdan korktu galiba. Abi ne iş ya ulan? Abi niye ilerlemiyor bu? Gözünü seveyim ya. Lag'dan mı ilerlemiyor? Raya mı takıldı? Ne oldu anlayamadım. Evet. Neyse ki ilerleyebildik. Şimdi birazcık varmış ya. Çok fazla değil. Bari 100 bine tamamlasa diyecektim ama 94 bin oldu. Şimdi arkadaşlar Traktörler, front loaders. Evet. Kaç? Ulan oha be.
<laughs> Ne oldu abi?
<laughs>
<laughs> Öyle bir tepki verdin ki yani.
199.950 dolar Cem. Nasıl tepki vermeyeyim? Bu çiftçi neyle geçinecek?
Abi sen onu boş ver, sen buralara doğru gel o zaman yani.
415 bine bile var abi. Peki teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Kalsın.
<laughs> Kalsın abi. Ya şu iğrenç cihazdan kurtulamadık. Ben bir tane şey alacağım. Güneş paneli alacağım. Solar panel.
Bir şansımızı deneyelim yani <laughs> kazandırıyorsa.
Aynen aynen. Deneyeceğiz abi. <laughs> Abi adamlar ya hala rüzgar gülü al diyenler var yemin ediyorum.
<laughs> Onu alıp bitireceğiz ama o hala.
Aynen. Oğlum açlıktan nefesimiz kokuyor. Niye anlamıyorsunuz? <laughs> Onu nasıl alayım ben 1 milyon 200 bin dolar? İyi para kazandırıyorum. Zaten onu aldığımız zaman oyun bitecek abi.
Aynen oradan 2015'e dikey geçiş.
Aynen dikey geçiş yapacağız arkadaşlar. Vallahi 2015 çıkana kadar bunu oynarız.
Başka seçenek yok zaten ya.
Ama aynen bitti bitmedi. Yani bitmese bile gerçi o zamana kadar bayağı bir bölüm çekmiş oluruz. Bunu bitirmeye çalışırız. Bitmese bile 2015'e direkt geçiş yaparız zaten, evet. Ne iş abi bu? Tam takır kuru bakır mı? Yo varmış lan. Evet. Buğdayımızı da alalım. Lan ben bu bölüm paso satışla geçti ha.
Sana abi satış işleri müdürü olarak
<laughs> Aynen ya. Paso satış yaptık abi. Evet ne yapalım abi? Satış yapacağız ki para kazanacağız değil mi arkadaşlar?
şu an bize net parayı söyleyebilir misin abi de?
Abi 94.802 dolar.
Bizim Amerikanya'ya kaçmamıza yeter mi bu?
Abi bu yetmez. 125.000 olsun, güneş panelini alıp öyle kaçalım abi.
Tamam öyle yapalım ya.
Hatta o kaç paraydı ya? 125 mi 135 miydi abi? Şöyle bir bakalım. İnek falan da alın demişler ama 125.000. İnek.
Hop dur dur bir dakika, bu kim ya?
Evet. Kim abi?
Abi bu burayı niye temizliyor bu yeşilleri?
Yeşilleri mi temizliyor?
Lan yeşilleri temizliyor, ne yapıyorsun?
Ulan gerizekalı ya. Ne yaptı? Dur bir bakayım.
Abi geldi yeşilleri temizledi. Ben yanlış şey yap.
Aptal herif ya. Aptal herif. Kov abi. Kov kov kov.
Kovdum ya, kovmaz mıyım? Direkt kovdum.
Tamam abi ben zaten zamanı 120x'e aldım. Evet sen almışsın zaten, toplamışsın. Ama yeşiller büyüyecek birazdan.
Abi şimdi ulan gerizekalı herif tuta tuta onu mu toplamış yani?
Vallahi şu an elim ayağım titriyor abi. Sinirden abi patlatamadım ki.
Patlatsaydın ağzına bir tane dangalan.
Direkt kovdum.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Bunları var ya yatıracaksın, vuracaksın <laughs> abi sopayla.
Aynen abi. Islatıp ıslatıp döveceksin bunları.
Aynen.
O kadar ekini mahvetti değil mi?
Baksana yarısı gitti şunun ya. Tamam yarısı da değilmiş de yani.
Tamam sen de fazla sallama canım. <laughs> Adamın günahını fazla alma. Abi şimdi şuradan buğdaylarımızı da satalım. Evet Cem, 100 bine doğru gidiyoruz. Hadi bakalım 100 bin. Evet 100 bin dolarcıya geçtik.
Bizim bir bu yeşiller kaldı değil mi sadece?
Aynen.
Ya ben şöyle girişiyorum şuraya.
Yeşiller yalnız toplanmadan abi şey olmaz. Olgunlaşmadan toplanmaz.
Yok yok ya temizleme işlemine girdim biraz da.
Yeşilleri mi temizliyorsun abi?
<laughs> Yok yok abi.
<laughs> Lan adama dedim kendin temizliyorsun. Neyse.
Diğer kısımları temizliyorum ya.
Dedim acaba dedim Cem bizde kafa mı buluyor abi? Abi arı kovanlarından met mi çıkardı? Ne yaptı sen? <laughs> Bak.
Abi ben uçuyorum ya vallahi.
Aynen. Abi şimdi 102.
Abi sana da çıktı mı?
Çıktı çıktı abi.
Aa,
Şu an onlara bakamıyoruz ya.
satmışlar 90 bin dolara gitmiş arsa.
Terbiyesizler. Aslında alırdık güzel olurdu da. Neyse abi başka bir bahara kaldı artık.
Abi şöyle.
Artık başka bir bahara kaldı. Hadi bakalım.
Abi gece de oldu yalnız ya.
Aynen dostum gece oldu.
Yine mesaiye kaldık ama.
Aynen mesaiye kaldık. Evet 102 bin dolarımız var. Ne yapalım Cem'cim? Dilersen bu videomuzu yani bu bölümü burada noktalayalım.
Aynen abi noktalayalım zaten.
Evet arkadaşlar tarlayı temizledik, topladık, işte sattık. Yani bu bölümde bunlar oldu. Aslında şöyle yapalım Cem.
Ne yapalım abi?
Ya gerçi trollcüler çıkıyor da biz onları şey yapmıyoruz artık <laughs> biraz çaktık olayı. Arkadaşlar şimdi 103 bin dolarcığımız var. Ne yapalım yani, ne ekelim? Ya gerçi ekeceğimizi sormayayım. Ben kafama göre ekeceğim yine ama böyle karman çorman olmayacak. Tek çeşitten Cem <laughs> hayır kardeşim.
<laughs> Ben Meti alınca abi.
Evet farkındayım.
Cem'cim arkadaşlara soralım. Diyelim ki 103 bin dolarcığımız var.
Aynen.
Güneş paneli mi alalım yoksa başka bir şey önerir misiniz? İşte inekli bilmem neydi.
En tasarruflu olan, en iyi para getiren.
Aynen, en tasarruflu ve en para getireni bize söylerseniz videonun alt açıklama kısmında ona göre bir sonraki bölümde onları alırız. Evet, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.